Arazi o kadar büyük ki ne zamandan beri avlanıyorum, buranın bizim olduğunu bilmiyordum vallahi billahi.
Duruyorlar bize. Şura, şuraydı aynen.
Yanlış yere gittim, öbür tarafa gideceğim. Köpekleri şurada sandım.
Kalkacak gibi. Of of of, şu manzaraya bak ya. Masmavi.
Durma onlar ya. Kaz değil, durma.
Hmm.
Kuru gaz mı var? Teker. Yok anada.
Hı? Kanada mı?
Anada mı lan?
Boz kaz ya bunlar.
Boz kaz aynen.
Boz kaz.
Kameraya mı alıyorsunuz?
Hmm. Onlar da bize bak. Evet. Bizim yeni avlanacağımız bölge. Arkada bir tane daha mı var?
Üç tane.
Üç tane değil mi?
Evet.
Dürbünle bakayım bir dakika. Oo, üç tane ya. Vay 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 vay.
Kaç geliyor, kaç! Zor tutuyorum vallahi, saklanma görüyoruz.
<laughs>
Saklanma görüyoruz.
Bu iyiydi.